Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mexc Twitter üzerinde yine bir çekilişe katılacağız. Bu çekilişlere katılarak şansımızı deniyoruz. Çekilişlere katılmak için Mexc borsasında bir hesabınızın olması gerekiyor. Eğer Mexc borsasında hesabınız yoksa aşağıya link bırakırım. Linke tıklarsınız. Mexc borsasında hesap açıp kimlik bilgilerinizi doğrularsınız. Ardından bu tarz Mexc borsasının yapmış olduğu Twitter ve Telegram'daki kanalı takip edin arkadaşlar. Twitter'da özellikle çekilişler oluyor. Bakın bu şekilde de paylaşıyorlar. Telegram kanalında da ben paylaşıyorum. Pozitif Bebeğe muhakkak gelin, katılın. Sizler de bu etkinliklerden faydalanın. Ne yapıyorsunuz? Mexc borsasının arkadaşlar Twitter hesabı, Türkiye Twitter hesabını takip ediyorsunuz. ZN'yi takip ediyorsunuz. Daha sonrasında abone ol butonundan YouTube kanalına abone oluyorsunuz. 5 adet kişiyi etiketleyerek, şurada yorum olarak etiketleyerek daha sonrasında katılım kısmındaki buradaki forma tek tek bilgileri giriyorsunuz. 82.500 adet Dz tokeni dağıtılacak. Bu ne kadar fiyat eder bilmiyorum. Ne kadar katılımcı olacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Çekilişle kazanan kişilerin hesaplarına gönderiyorlar. Çekilişi diyelim ki kazandınız. Mexc borsasındaki hesabınıza geliyor. Çünkü Mexc borsasındaki ID numaranızı oraya forma veriyorsunuz. Son katılım 21 Ağustos olarak gösteriliyor. Bakın burada birçok arkadaşımız yorum yapmış zaten. Yorum yaparken de dediğim gibi 5 kişiyi etiketliyorsunuz. Ben şurada yorumumu yaptım arkadaşlar. Bu yorumu yaptıktan sonra şurada paylaş bölümü var. İkonu var. Şu ikona tıkladığınızda bağlantıyı kopyala seçeneğini seçiyorsunuz ve bağlantıyı ne yapıyorsunuz? Kopyalamış oluyorsunuz ve daha sonrasında gidiyorsunuz forma. Arkadaşlar kopyalamış olduğunuz bu bağlantıyı yapıştırıyorsunuz. Şimdi gidip formu dolduracağız. Ben çünkü takip görevlerini yaptım. Evet arkadaşlar, formu açtıktan sonra buraya Mexc borsasındaki ID numaranız zaten profilinizde yer alıyor. Ben daha öncesinde de göstermiştim. Telegram kullanıcı adınızı başında şu işaret olacak şekilde paylaşıyorsunuz. YouTube hesabınızı bağlantısını paylaşıyorsunuz ve alıntılamış olduğunuz o Twitter biraz önce paylaş butonuna tıklayıp da kopyaladık ya, onun da linkini buraya yapıştırıp ardından gönder butonuna tıklıyorsunuz. Bakın burada zaten KYC işlemini tamamlamış olan Türk kullanıcılar katılabilir diye bir ibare var. Türkiye Telegram grubundaki etkinliklerde Türk kullanıcılara özeldir. Global herkese açıktır. Globali de takip edip globaldeki görevleri de yapabilirsiniz. Bu etkinlikleri neden paylaşıyorum? Birçok arkadaşımız katılarak 5 dolar, 10 dolar, 1 dolar, 2 dolar, 100 dolar, 50 dolar artık değeri neyse ödülün ona göre ödüller kazanıyor ve bu ödüller çekilebilir ödüller. Sizler Mexc borsasına katılarak bu tarz etkinliklerden faydalanabilir ve bu ödülleri biriktirerek kendinize bir sermaye oluşturabilirsiniz. Bu da bir sermaye oluşturma yöntemi diyebilirim. Evet, çok düşük miktarlarda da ödüller gelebilir.
10 dolar, 20 dolar tarzında da güzel ödüller de gelebilir. Sizler yeter ki bu tarz etkinliklere katılın. Ben de elimden geldiğince Telegram kanalında paylaşmaya çalışıyorum. Telegram kanalına atıyorum. Ben atmasam bile Twitter ve diğer global hesaplarını takip ederek sizler de etkinliklere bu şekilde benim yapmış olduğum şekilde katılım yapıyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.